Merhaba. Bugün, kira bedelinin ödenmemesi durumunda başlatılacak icra takibi hakkında bilmeniz gerekenleri ele alacağız. Kira bedelinin ödenmemesi durumunda, kiraya veren, alacağını tahsil edebilmek için icra takibi başlatma hakkına sahiptir. Kira alacağı ile birlikte kiracının tahliye edilmesi de isteniyorsa kira bedelinin ödenmemesi sebebiyle ilansız tahliye yolu tercih edilmelidir. Takip talebi mutlaka tahliye isteğini de barındırmalıdır. Aksi takdirde kiracıyı taşınmazdan tahliye edebilmek mümkün olmayacaktır. Alacaklının elinde bir kira sözleşmesi mevcutsa bu sözleşmenin takip talebine eklenmesi önemlidir. Tahliye talebinin üzerine borçluya ödeme emri gönderilir. Ödeme emrini alan borçlunun 7 günlük itiraz süresi bulunmaktadır. Borçlunun ödeme emrine itiraz etmemesi ve kanunda belirtilen ödeme süresi içerisinde borcunu ödememesi halinde alacaklı malların haczini isteyebilir ve ayrıca icra mahkemesine başvurarak tahliye talep edebilir. Konut ve çatılı işyeri kiraları açısından yasada belirtilen ödeme süresi 30 gündür. Borçlu ödeme emrine itiraz etmez ve belirtilen ödeme süresi içinde borcunu öderse takip sona erer ve alacaklı tahliye talep edemez. Ödeme süresini dolmasından sonra yapılacak ödeme tahliye talebine engel olmaz. Tahliye için mutlaka icra mahkemesine başvurmak gerektiği unutulmamalıdır. Borçlu ödeme emrini aldıktan sonra 7 gün içerisinde kira sözleşmesine veya kira alacağına itiraz edebilir. İtiraz üzerine takip durur. Alacaklının takibe devam edebilmesi için icra mahkemesine başvurarak itirazın kaldırılmasını talep etmesi gerekir. Borcun 30 günlük süre içerisinde ödenmemesi halinde icra mahkemesine yapılacak başvuruda itirazın kaldırılması ile tahliye birlikte talep edilebilir. İtirazın kaldırılması prosedürüne dair kapsamlı bilgi için kanalımızdaki diğer videoları takip edebilirsiniz. Ancak her durumun kendine özgü olabileceğini unutmamanız ve özel bir danışmanlık almak için mutlaka bir avukata başvurmanız gerektiğini hatırlatmak isteriz. Bizi takip etmeye devam edin.